Merhaba arkadaşlar, burası Bizim Hocalar, hoş geldiniz. Kalıtımın altıncı videosuyla karşınızdayız. Bugün ne işleyeceğiz? Çok alellik ve kan gruplarını işleyeceğiz. Arkasında da birkaç tane soru çözeceğiz. Hemen başlayalım istiyorum. Çok alellik dediğimiz durum nedir? Bundan başlayalım gençler. Şimdi çok alellik normalde gençler bir özellikten sorumlu iki tane genin bulunması gerekiyor. Ancak burada da örneklerini biraz sonra vereceğimiz gibi ikiden fazla olması durumuna çok alellik diyoruz. Yani A geni var, B geni var, C geni var, D geni var. Gördüğünüz gibi bir özellikten sorumlu ikiden fazla gen olması durumuna çok alellik diyoruz. Şimdi çok allellikte genç arkadaşlar n çarpı n artı bir bölü iki formülümüz var. Şurada da gördüğümüz gibi. Şimdi burada bu formül ne için kullanılıyor? Çok allellikte gen sayısına göre genotip çeşidini bulma durumudur. Genotip çeşidi bulmaya çalışıyoruz. Örnek verelim mesela en çok bildiğimizin üzerinden gidelim. Mesela kan gruplarında üç tane gen var değil mi? A geni var, B geni var ve sıfır geni var. O zaman formülde yerine koyacak olursam üç çarpı dört bölü ikiden genç arkadaşlar altı tane genotip oluşur diyor bize. Nedir bu altı tane genotipimiz? A A bir, A sıfır iki, B B, B sıfır, A B ve sıfır sıfır şeklinde altı tane genotip oluşuyor. Gen sayısına göre genotip çeşidini bulma çok allellikte bundan bir tane klasik soru karşınıza çıkabilir. Gelebilir genç arkadaşlar burada. Ya da daha fazla da sorular da verilebilir. Der ki işte bize e, herhangi bir e, özellik üzerine beş tane gen sorumludur. Evet, bununla ilgili oluşacak genotip çeşidini bulunuz. İşte beş çarpı altı bölü ikiden on beş çeşit genotip olduğu üzerine çıkartabiliriz. Mesela şu yan taraftaki tavşanlar özel bir örnektir ama bunun üzerine gidelim mesela. Burada da C geni, C üzeri C H ve C üzeri H ve C küçük C geni olmak üzere dört tane gen var arkadaşlar. dört gen bulunuyor. Evet. Kaç tane genotip oluşması lazım? dört çarpı beş bölü ikiden genç arkadaşlar on tane genotip çeşidinin oluşması gerekiyor. Doğru mudur? Evet doğru. on tane genotipin oluşması gerekiyor. Yalnız tavşanlarda gördüğünüz gibi fenotip sayısı normalde dört olması gerekirken tam baskınlıkta, yalnız burada bir e, tam baskın olamama durumundan kaynaklı olarak açık gri bireyde oluşmuş. beş tane fenotip oluşmuştur. Tavşanlarla ilgili soru gelebilir, karşınıza çıkar. Çok allellik var. Soru da verir. Kim kime daha baskındır diye anlatır, sorar. Doğal olarak bu sorular kolay sorular, sıkıntısı yok burada. Normal tam baskınlık olsaydı dört tane gördüğünüz gibi fenotip oluşacaktı. Ortada tam baskın olamama gibi bir durum söz konusu ve bu yüzden de beşinci bir fenotip oluşmuştur genç arkadaşlar.
Gelelim kan gruplarına. üç tane sistem var gençler. A B sıfır sistemi, R H sistemi ve M N sistemi diye. üç sistem isimlerin zaten sahip oldukları genler ya da işte R H'ta göreceğiz özel bir durum var. A B sıfır sisteminde genç arkadaşlar üç tane allel gen var burada. A geni var, B geni var gençler ve sıfır geni diye üç tane gen var. Bu genlerin özelliğinden kaynaklanan bir sistem ve de sistemin ismini de A B sıfır olarak almıştır. A geni genç arkadaşlar A antijeni oluşumuna sebep oluyor. Nedir antijen? Önce ona bakalım. Burada anlatılan antijen genç arkadaşlar şöyle al yuvar olsun. Al yuvarın üzerine genç arkadaşlar bir protein. Eğer A geniniz varsa A proteini oluşuyor. Buna da A antijeni diyoruz. A geni A antijeni oluşumuna sebep olur. Antijen diye de şuraya yazayım. Eğer B geni varsa genç arkadaşlar o zaman al yuvar zarının üstünde, buralar önemlidir. Al yuvar zarının üstünde B antijeni oluşumuna sebep oluyor. Sıfır geni ise arkadaşlar antijen oluşturmuyor. Sıfır geni al yuvar zarı üzerine herhangi bir antijen oluşumuna sebep olmuyor. A geni A antijeni, B geni B antijeni oluşumuna sebep oluyor genç arkadaşlar. Kan grupları ise oluşturduğunuz antijene göre isim alıyorsunuz. Bakalım yanındaki tabloda. Diyelim ki A antijeniniz oluşmuşsa genç arkadaşlar o zaman sizin fenotipiniz yani kan grubunuz A'dır diyoruz. B antijeni oluşmuşsa o zaman kan grubunuz B'dir. Çünkü kan grupları oluşan antijene göre isim alıyor. A ve B iki geni birlikte bulunduruyor iseniz ve A ile B geni birbirlerine gördüğünüz gibi şurada eş baskın olduğu için arkadaşlar A ile B genleri beraber bulunursa yeni bir fenotip ortaya çıkıyordu. A ve B, A B kan grubu dediğimiz bir durum ortaya çıkıyor. Hem A hem de B, yani alyuvar zarının üzerinde gençler şöyle A antijeni de var, B antijeni de var. Hiç A ve B geniniz yok. Sadece sıfır geniniz mevcutsa o zaman antijenin üzerinde pardon alyuvarın üzerinde herhangi bir antijen oluşumu olmuyor. Bu kan grubuna da sıfır kan grubu diyoruz. Peki bunların genotipleri nasıl oluyor? A kan grubuysanız homozigot büyük A büyük A olabilirsiniz ya da büyük A sıfır olabilirsiniz. Aa, o nereden çıktı? Şöyle bir durum var. A ile B genleri birbirlerine eş baskın iken sıfıra dominanttırlar gençler. Doğal olarak A geni ile sıfır geni birlikte bulunduğunda A sıfır genotipinin kendine doğru baskın olanı A geni olduğu için haliyle A antijeni oluşuyor. A genin dediği oluşuyor.
Keza B'de de aynı durum var. Homozigot büyük B büyük B ya da B sıfıra da B kan grubu diyoruz. A ile B gen birlikte gelirse A B kan grubu diyoruz. sıfır tek başına gelirse sıfır sıfır resesif olduğu için oluşabilmesi için tek bir genotipi vardır. O da gördüğünüz gibi homozigot sıfır sıfır olması lazım gençler. Şimdi antijen oluşumu böyle. Bir de bunun antikor kısmı var genç arkadaşlar. Antikor dediğimiz şurası bir damar olsun. Antikorsa gençler kanın şunlar alyuvarlar olsun. Kan hücreleri şöyle düşünelim. Antikorlar ise gençler kan plazması içerisindeki savunma proteinleridir. Savunma proteinleri. Kan grupları üzerine konuştuğumuz için sadece kan grupları ile ilgili antijenlere karşı bir antikordur. Burada yanlış anlaşılmalar oluyor. Onu da şimdi söyleyeceğiz. Sadece kan grupları üzerine bir birleşme, çökelme durumuna sebep olacak olan antikorlardır. Antikorlar da genç arkadaşlar hangi gen taşıyorsanız onun zıttı antikor oluşuyor. Örnek verelim. A geni taşıyorsanız, A kan grubuysanız A antijen oluşuyor ama zıttı olan B antikoru oluşuyor. Biz buna anti B diyoruz. Antikor B anlamında. Anti A varsa, antikor A taşıyorsanız genç arkadaşlar demek ki B kan grubusunuz. A B kan grubuysanız A antijeniniz B antijeni ikisi birlikte var. O zaman antikorunuz yok genç arkadaşlar. Tam da az önce dediğim uyarı bunun için gerçek gerçekleşiyor. Şöyle deniyor. Ya hocam işte antikoru yoksa bunun bağışıklık sistemi zayıf mıdır? Hiç alakası yok genç arkadaşlar. Bu sadece kan grupları ile ilgili bir antikor durumudur. Yoksa diğer hastalıklara karşı antikorları ile ilgili bir bilgimiz yok. Bağışıklık sistemi A B kan grubu bağışıklık sistemi zayıftır diyemeyiz. Böyle bir şey söz konusu değil keza. Sıfır kan grubunda da hem A hem B antikor ikisi birlikte olmasına rağmen bununla ilgili de bağışıklık sistemi çok kuvvetlidir diyemezsiniz. Çünkü mikrobiyal bir durum değil. Mikroplara karşı bir bağışıklık değildir. Sadece o antijenlere karşı birleşmeye, o antijenleri kendisine komut olarak almış olan antikorlardır bunlar genç arkadaşlar. Şimdi çökelme denen bir durum var. Aglütinasyon dediğimiz bir olay var. Bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi alyuvarın üzerinde gördüğünüz gibi şurada B antijeni var. B antijeni kendi adıyla anılan B antikoru tarafından gelinir. Birleşirse B antikoru bunu arar. Onun içindir. Antikor B, B'yi bulmak üzerine, B antijeni bulmak üzerine kodlanmıştır. Gelir bunun buradaki B antijenine birleşir. Buna yapışır ve damarın dibine şöyle çökelme meydana gelir. Diğer alyuvar da buraya, diğeri de buraya derken genç arkadaşlar damarda şöyle bir tıkanmaya sebep olur. Yavaş yavaş bir kümeleşme meydana gelir. Bu olaya da aglütinasyon ya da çökelme diyoruz genç arkadaşlar. Damar tıkanıklığına sebep olabilir. Bu damar bir kılcal damar olursa, ayağınızda olursa orada bir dediğim gibi bir sıkıntıya sebep olur. Tabii beyninizde ya da işte akciğerde, karaciğerde olursa hasar oranı çok çok daha büyük olabilir. Ölüme neden olabilir genç arkadaşlar. Gelelim bir unutma bilgimiz var. Ne diyor bize? Sorularda çok allellik belirtilmedikçe demiyorsa adam bize her bir karakterin iki tane allelle taşındığını, allelle katıldığını kabul edeceğiz. Bir şey demediği zaman bize adam iki tane geninin olduğunu düşünecek. Çok allelliği özellikle kendisi belirtmesi gerekiyor. Tamam. Soruda verilen özellikle hocam burada çok allellik arayalım mı? Hayır, vermemişse aramayacağız. Diploid olduğunu düşüneceğiz gençler. Geldik ikinci sisteme, R H sistemi. R H sisteminde de iki tane gen var gençler. Büyük R ve küçük R geni var. Büyük R geni az önce dediğim gibi R H antijeni oluşumuna sebep oluyor. Küçük R geni ise antijen oluşumuna sebep olmuyor. Eğer büyük R geni taşıyorsanız genç arkadaşlar R H antijeniniz vardır. Büyük R geni, büyük R, büyük R kendinde genotipi olabilir ya da büyük R küçük R heterozigot da olabilir. Bu ikisinde de genç arkadaşlar R H antijeni var. R H antijeni bulunur anlamında da R H pozitif. R H antijeni var mı? Var. Bir artı atılıyor. R H pozitif. Büyük R geni taşımıyorsanız o zaman küçük R küçük R genotipinde oluyorsunuz ve antijen oluşumu yok. Antijen oluşmadığı için de antijen var mı sorusunu hayır, negatif. O yüzden de R H negatif kan oluyor. Gelelim bunun arkadaşlar antikorlarına. Eğer R H pozitifseniz gördüğünüz gibi antijeniniz oluşmuyor. Pardon, antikorunuz oluşmuyor. Antijen varsa karşısında antikor oluşmaz. Eğer R H negatif iseniz arkadaşlar zaten antijeniniz yoktu. R H antijenine karşı ilk karşılaşmada oluşur. Ha, burada başka bir şey diyor bize. Yani A B sıfırdaki gibi çok rahat değiliz. Demiyor ki bize eğer antijeniniz yoksa direkt antikor vardır demiyor. Ne diyor? Bir unutma bilgisi. Diyor ki bize arkadaş R H antikorları doğal olarak kanda bulunmazlar. Doğal olarak kanda yoklar. R H antijeniyle karşılaştığı zaman oluşurlar. O antijeni gördükten sonra oluşur. O yüzden burada ne yazıyor? Diyor ki R H antijenine karşı ilk karşılaşmada oluşurlar diyor. Karşılaşmamışsalar yok. Ama A B sıfır sisteminde böyle bir şey dememiştik. A antijeniniz varsa B antikoru karşılığında oluşuyor diyorduk genç arkadaşlar. Şimdi şuraya bir bakalım. Bak şurada bir not yazmışız. Ne demişiz o notumuzda gençler? Bu kan grubu ise R H negatif olarak adlandırılır. Bu yüzden R H negatif kan grubuna sahip insana R H pozitif kan verilirse hazır antikor olmadığı için hızlı reaksiyon görülmez demiş. R H negatif olan kişiye, yani şu arkadaşımıza R H pozitif kan verdiğimiz zaman antijen var. Kanında antikor olmadığı için belirli bir süreliğine oluşmayacak tabi ama devamında tabii ki antikor oluşacağı için çökelmeler, aglütinasyonlar görünecek genç arkadaşlar.
Şurada ne diyoruz? Ebeveynlerin kan gruplarına bakılarak doğacak çocukların kan grubu hakkında tahminde bulunmak mümkündür. Bununla ilgili birkaç tane soru çözeceğiz. Örnek verelim mesela. Ebeveynlerden biri R H pozitif, diğeri de R H pozitif. Genotiplerini yazmışız. Büyük R, küçük R, büyük R, küçük R şeklinde. Böyle olduğunu tahmin ediyoruz. Neden? Çaprazlama yapıldığında genç arkadaşlar gördüğünüz gibi eğer küçük R, küçük R oluşmuşsa demek ki genotipler heterozigottur diyoruz. Oluşmamış olsaydı değildir diyecektik. Çaprazlama yaptığınızda klasik bir monohibrit çaprazlamasıdır. Büyük R'nin olduğu üç bölü dört oranında çocuklar pozitif olacaklar. bir bölü dört oranında negatif olacaklar diyoruz. Gelelim genç arkadaşlar R H uyuşmazlığına, eritroblastosis fetalis dediğimiz durum. R H uyuşmazlığı nasıl oluyor bu R H uyuşmazlığı dediğimiz durum? Anne negatif olması gerekiyor genç arkadaşlar. Aklınıza bunu bir kere yazacaksınız. Bir kere de ben şuraya yazayım. Anne R H yönünden negatif olacak. Anne negatif. Çocuk ne olması lazım? Çocuk R H yönünden pozitif olması lazım. E baba ne olacak? E hocam mecburen pozitif olacak canım. Çocuk pozitifse baba da R H pozitif olmak durumundadır. Heh, böyle ailelerde kan uyuşmazlığı görülme ihtimali vardır diyoruz. Tamam. Annenin negatif olması lazım. Çocuğunsa R H yönünden genç arkadaşlar pozitif olması gerekiyor. Mesela şuradaki örnekteki gibi anne R H negatif, baba R H pozitif. Gördüğünüz gibi eğer büyük R büyük R ise yüzde yüz oranında çocuk e, R H pozitif oluyor. E yok baba heterozigotsa az önce konuşmuştuk. Çocuklardan yarısı negatif yarısı pozitif oluyor. Peki nedir hocam bu durum diyor iseniz hemen bu duruma bakalım genç arkadaşlar. Şimdi anne R H negatif, çocuk R H pozitif. E tamam. E hocam biz biliyoruz ki anne karnındaki çocuk ile annenin kanı birbirlerine karışmaz. Çok doğrudur. Fetüs ile annenin kanı birbirlerine karışmaz. Çevrede ne var? Bir plasenta var. Göbek bağıyla bağlıydı çocuğa. Burada göbek bağıyla plasenta zarı üzerine difüzyon ile kan içerisindeki besin maddeleri ve artık maddeler değiş tokuş yaparlardı. Kan birbirine kesinlikle karışmazdı. Annenin kanı çocuğun kanına kesinlikle geçmezdi. E hocam bu niye böyle meydana geliyor? Zaten normalde hiçbir sıkıntı olmuyor gençler. Ancak hamileliğin yedinci ayından itibaren yavaş yavaş çocuk büyüyor ve plasenta zarındaki geçirgenlik normalin üstüne çıkıyor. Yavaş yavaş plasenta duvarına çatlamalar meydana geliyor ve artık normalde geçmemesi gereken maddeler de yavaş yavaş anneden çocuğa, çocuktan anneye geçmeye başlıyor genç arkadaşlar. Ne oluyor bu durumda? Dedik ki R H negatif olan kan eğer antijenle karşılaşmamışsa antikor oluşturmaz dedik. Normalde karışsınlar hocam, ne olacak yani bunda? Evet, sıkıntı yok. Ama yavaş yavaş karışmaya başladığında çocuktaki R H antijenleri bu plasentadaki çatlaktan yavaş yavaş alıyorlar. Anneye geçtiğinde anne de buna karşı antikor oluşmaya başlıyor.
Oluşan bu antikorlar tekrar aynı yolla çocuğa geçtiğinde çocuktaki antijenlerle birleşip çocukta aglütinasyona, çökelmeye sebep olur genç arkadaşlar. Bebekte kansızlık ve sarılık görülür. Kalıcı beyin hasarları oluşabilir çocukta. Ancak gençler birinci çocukta çok bir sıkıntı olmuyor. Çünkü az önce konuştuğumuz gibi antikor oluşumu uzun bir vakit alıyor ve birinci çocuk normal doğuyor. Oradan sonra eğer anneye immünoglobulin D denen iğne vurulmaz ise, böyle bir iğne var şu anda, vurulmaz ve annenin kanı bu yöntemle hafıza sıfırlanmaz ise o zaman ikinci çocuk doğduğunda annenin kanında artık antikor mevcuttur. Yine aynı hikaye gerçekleşir. yedinci aya gelinir. Plasentadaki çatlaklar artmaya başlar. Bu kez anne hazırlıklı olduğu için antikorları hemen fetüsün üzerine gönderir ve burada az önce bahsettiğim aglütinasyon miktarı çok çok fazla olur ve bebeklerde R H uyuşmazlığı görülür. İşte burada dediğim gibi kalıcı beyin hasarları, ciddi sıkıntılar meydana gelir. Ancak günümüzde bu sorun mudur? Değildir. Dediğim gibi birinci çocuk doğduktan sonra yetmiş iki saat içerisinde genç arkadaşlar anneye bir iğne vuruluyor. Annenin bu yönden bağışıklık hafızası sıfırlanıyor. Burası immünoglobulin D'ye vuruluyor ve hiç antijenle karşılaşmamış gibi ikinci çocuğa birinci çocuk muamelesi yapılıyor. Yine aynı üçüncü çocuk olursa yine burada bir iğne vuruluyor. Tekrardan aynı hikaye. Ee, çocukların birinci çocukmuş gibi algılanması sağlanıyor ve hiçbir sıkıntı ortaya çıkmıyor genç arkadaşlar. R H uyuşmazlığında bilmemiz gereken sorularda karşımıza çıkan anne negatif, çocuk pozitif olacak. Burayı karıştırmayacaksınız. Burayı karıştırmazsanız işler kolay. Bir unutma bilgisi diyor ki anne pozitif, bebek negatif olduğu durumda R H annenin vücudunda R H negatif, bebeğe karşı antikor üretilmediğinden R H uyuşmazlığı görülmez. Ne demek istiyor bize? Dedik ki anne negatif, çocuk pozitif olduğunda oluyor. Peki tersi olur mu hocam soruları gelebilir. Diyor ki bize yani anne R H yönünden pozitif. Tamam. Çocuk bu kez diyor negatif olsun. Çocuk R H yönünden negatif olsun. Böyle bir kan uyuşmazlığı olur mu? Bakalım. Yine aynı hamilenin yedinci ayından sonra çocuk kanıyla anne kanı birbirine karıştığını düşünelim. Karışsınlar. Çok güzel. Anne e, pozitif olduğu için antikor oluşturmuyor. Antikor oluşturamadığından dolayı haliyle anneden bu tarafa doğru herhangi bir şekilde antikor geçişi olmayacak ve çökelme, çocukta bir çökelme meydana gelmeyecek. Bu yüzden ne diyoruz? Anne pozitif, çocuk negatif olduğunda R H uyuşmazlığı görülmez diyoruz genç arkadaşlar. Hatta bir unutma bilgisi daha var. Diyor ki bize kan transferlerinde tam uyumlu kan gruplarının kullanılması hayati önem taşır. Yani ne diyor? A kan grubundan A kan grubuna kan alıp kan verilmesi lazım. Keza B için aynı şekilde, A B kan grubundan A B kan grubuna kan alıp verilmesi lazım. Sıfır kan grubundan da sıfır kan grubuna kan alıp kan verilmesi lazım genç arkadaşlar. Bu ne diyor? Hayati öneme sahip olan bir konudur diyoruz. Geldik üçüncü sistemimize, M N sistemi. Burada da iki tane gen var. M geni ve N geni var. Şurası N geni. M geni M antijeni, N geni ise N antijeni oluşumuna sebep oluyor. Bunların arasında da genç arkadaşlar gördüğünüz gibi eş baskınlık mevcuttur. İkisi birlikte geldiği zaman ve M N antijenler oluşuyor. Yeni bir fenotip oluyor M N. M fenotipi ya da N fenotipi genotipleri M M ve N N şeklinde gerçekleşiyor genç arkadaşlar. Burada ilginç bir durum var. M N sisteminin antikoru yoktur. Bu yüzden de kan alıp kan vermede M N sisteminizi bilmezsiniz, değil mi? Yani kan grubunuz nedir diye sorduğumuzda A R H pozitif diyorsunuz, değil mi? Benim kan grubum A R H pozitif. Bu şekilde söylüyor. E, M N ile alakalı bir şey söylüyor muyum? Söylemiyorum. Çünkü niye? Kan nakillerinde M N sistemi kullanılmıyor. Sebep antikor oluşmadığından dolayı gençler. Gelelim şimdi sorularımıza. Buraya kadar olan kısımla ilgili birkaç soru çözelim istedim. Soyacında anne babanın ve çocukların kan grupları verilmiş. Çok güzel. Üçüncü çocuğun A sıfır genotipli ve A sıfır diyor şöyle. Genotipli. Ve kız çocuğu olma ihtimali. Genç arkadaşlar burada hemen kafadan bir bölü ikiyi bir yazın. Sonradan unutuluyor bakın. Bunu önceden yazın. Sonra bir bölü iki ihtimali unutuluyor. Hocam nereden çıktı bu bir bölü iki? E kız mı erkek mi, değil mi? bir bölü iki bu cepte. Gelelim A sıfır oluşma ihtimali. Şimdi genç arkadaşlar anne A B, baba ise B kan grubundan olmuş. Bu çocuklardan elde ettiğimiz bilgiye göre babanın genotipinin B sıfır olduğunu söylüyorum. Hocam o nereden çıktı, nasıl anladınız diyorsanız bak burada bir kız çocuğu var. A kan grubundan oluşmuş. Bunun genotipi A A olabilir mi? Olamaz. Çünkü anneden A almış, çok net. Babadan ne almış? sıfır almış. Çünkü bunun genotipi A sıfır. A sıfıra baskın olduğundan dolayı <clears throat> A sıfıra baskın olduğundan dolayı gençler bunun genotipi A sıfırdır. O zaman baba nedir diyorum? B. Yani şöyle oluyor. A B anne, B sıfır baba. Çaprazlama yapalım. Şu sıfır karizmatik sıfır olmadı. A B bir tanesi, A sıfır diğeri, B B bir sonraki, B sıfır diğer. Bizden ne istiyor gençler? A sıfır olma ihtimali nedir diyor. A sıfır olma ihtimali neymiş? bir bölü dört. Kafadan da bir bölü ikimiz var mıydı? Çarpalım bir bölü dört ile. Yani cevabımız ne olacak? bir bölü sekiz olacak gençler. Bu bir bölü iki kafadaki bir bölü ikiyi unutmayın. Gelelim bu sorumuza. sıfır sıfır büyük R küçük R anne ile, şuraya yazayım. sıfır sıfır büyük R küçük R anne ile A B Büyük R küçük R. Babanın kan grubu ile ilgili kaç farklı genotip ve fenotipte çocukların oluşabileceğini bulunuz. Çaprazlama yapalım. İş kolay. Önce genç arkadaşlar şu A B sıfır sistemi yönünden yapalım. R H yan tarafta dursun. Hemen şunu yapıyorum. Yani şöyle kafa karışmaması için yan yazayım. A B. Çaprazlama yapıyorum. A sıfır ve B sıfır. Başka ihtimal var mı? Yok. Hemen yan tarafa geçelim. Büyük R küçük R. Diğeri de büyük R küçük R. Çaprazlama yapalım şöyle. Büyük R büyük R. Büyük R küçük R. Bir büyük R küçük R daha ve küçük R küçük R. Şimdi kaç farklı genotip diyor. Buradan iki farklı genotip çıkmış. Çarpı. Buradan kaç değişik genotip çıkmış gençler? Bir bu var. Bir de bu var. Bir de bu var. Yani üç çeşit. Demek ki çarptığımızda altı çeşit genotip çıkıyor. Değil mi? Bağımsız olaylar birlikte gerçekleşmesi çarpımına eşitti. Gelelim fenotipine genç arkadaşlar. Burada kaç değişik fenotip var? A var, B var. İki çeşit var. Şuraya genotip yazalım. Karışmasın işler. İki çeşit. Bu tarafta kaç fenotip var? Bir R H pozitif var. Bir de R H negatif var. Doğru mu? Şöyle geri gelelim. Bir R H pozitif var. Şurada da R H negatif var. İki çeşit de burada. İkileri çarptığımda ne olacak? Dört çeşit fenotip bizi karşılayacakmış gençler. Var mı sıkıntı? Altı çeşit genotip, dört çeşit de fenotip. Yola devam. A R H pozitif anne ile B R H pozitif babanın sıfır R H negatif, şuraya bir yazalım. A R H demiş adam, R H. A'sı var, yan tarafı bilmiyorum. Büyük R'si var, yan tarafı bilmiyorum. Çaprazlama yapacağız. Babada büyük B var, yan tarafı bilmiyorum. Büyük R var, yan tarafta geni bilmiyorum. A B R H pozitif ve A R H pozitif kan gruplu üç kızı olmuştur. A B R H pozitif. Şurada da sıfır var. sıfır negatif. Ha, süper. Şu sıfırdan genç arkadaşlar annenin A sıfır, babanın B sıfır olduğunu anladım. Buradaki sıfırdaki şu çocuğun sıfır olmasından anladım. A negatifmiş bir de. Süper. O zaman annenin küçük R, babanın küçük R taşıdığını da gördüm. Zaten diğerlerinde sıkıntı var mı? Yok. Bana şu birinci kız çocuğu bütün tüyoları verdi zaten. Anne ve babanın genotipini bulunuz. Bulduk. Ailenin soy ağacını çizerek gösteriniz. Şimdi gençler A, bunlar bu şekilde çaprazlama yapalım. Çocukların oluşturduğunu. Mesela şu sıfır birinci kız için söylerim. Birinci çocuk için. sıfır sıfır ve negatif olduğu için küçük r küçük r olacak. Yan tarafta ikinci çocuğu çizelim. A B bu taraftan A almış. Diğer taraftan B almış. Süper. Büyük R. Yan taraf büyük R büyük R de olabilir. Şöyle de olabilir genç arkadaşlar. Büyük R küçük R de olabilir. O çok mühim değil. Üçüncü çocuk için bakıyorum. Bu taraftan A'yı almış. Karşı taraftan sıfır alacak mecburen A sıfır. Ve büyük R büyük R mi? Büyük R küçük R mi? Bilmiyoruz.
Geldikçe bu ailenin doğacak dördüncü çocuğunun büyük B, B sıfır, büyük R küçük R genotipinde erkek çocuk olma ihtimali var. Erkek çocuk diyor ya, hemen cinlik yapıyor. Hemen bir bölü ikiyi yapıştır. bir bölü iki unutma. B sıfır olma ihtimali. Hemen bakalım genç arkadaşlar. A sıfır ve B sıfırı çaprazladığımız zaman B sıfır gelebilme ihtimali buradan nedir? bir bölü dörttür. Doğru mu? B sıfır buradan bir bölü dört. Çarpıyorum bir bölü dört. Bir de erkek gelebilme ihtimali bir bölü iki ne oldu cevabımız? bir bölü sekiz şeklinde çıktı gençler. B sıfır olabilme ihtimali. Aa dur, şurada R'leri unuttuk gençler. Büyük R küçük R olabilme ihtimali nedir diyor. Şuradan da çaprazladığımız zaman bir bölü iki ihtimalle de büyük R küçük R gelmesi lazım. Evet bak onu nasıl unuttuk. bir bölü ikide R H var burada. bir bölü ikide bunu çarptığımız zaman şuraya karalıyorum. bir bölü on altı olması lazım. Biraz söyleyelim. Erkek mi kız mı bir bölü iki idi. A sıfır yönünden bu arkadaşın B sıfır, A B sıfır sisteminden B sıfır gelme ihtimali bir bölü dörttü. Çaprazlama yaptığınızda görüyoruz. bir bölü ikide genç arkadaşlar R H yönünden büyük R küçük R olma ihtimali var. Doğal olarak da hepsini çaprazladığımda çarptığımda bir bölü on altıyı buluyorum. Çocuklardan hangisinin evlendiğinde R H faktörüne bağlı kan uyuşmazlığı görülme olasılığı vardır diyor genç arkadaşlar. Birinci çocuğum var değil mi? Ne demiştik? Bu kız çocuğuydu. Sonra da söylemiş. Haliyle bu kız çocuğu negatif, yani anne olduğu gün anne negatif olduğunda çocuğun pozitif olması durumunda da kan uyuşmazlığı görülme olasılığı vardır diye söylüyoruz. Geldik yan tarafa. Fenotipi B, yan tarafı geni bilmiyoruz. Genotipi yazmaya çalışıyorum. Büyük R. Kan grubuna sahip anne ile şöyle bir çaprazlama yapalım. A kan grubu yanı bilmiyoruz ve büyük R grubuna sahip babanın B R H pozitif ve A R H negatif kan grubundan çocukları olmuştur. Bu ailenin sıfır negatif kan grubuna sahip kız çocuğuna sahip olma ihtimali ya da olasılığı nedir diyor. Şimdi genç arkadaşlar şuradaki küçük R'den gördüğünüz gibi R H negatiften ben bunların ikisinde de küçük R olduğunu yazıyorum. Çocuklardan biri A kan grubu, diğeri B kan grubu. E nasıl olabilmiş şimdi düşünün. Şunun B B yazsam buraya kesinlikle A kan grubu olamaz. Şuna A A yazsam kesinlikle B kan grubu olamaz. O zaman ne olacak? Bu A sıfırmış, bu da B sıfırmış. Doğru mu? Yani çocuklar şu B sıfırmış, büyük R küçük R'ymiş ya da büyük R büyük R de olabilir. Şu da A sıfırmış, R H yönlerine büyük R büyük R ya da büyük R küçük R olabilirmiş. Gelelim şuraya. Şimdi bu çaprazlamayı yaptığınızda genç arkadaşlar şöyle yapalım. A B şöyle bir tanesi A sıfır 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 şöyle A B'yi yazdık. A sıfırı yazdık. B sıfırı da yazdık. Evet. Buradan ne diyor bize? Sıfır kan grubu olabilme ihtimali nedir? Bunun bir bölü dört. R H negatif diyor. R H'ları da çaprazlayalım genç arkadaşlar. Büyük R küçük R çarpı büyük R küçük R'den. Büyük R büyük R, büyük R küçük R, büyük R küçük R ve son olarak küçük R küçük R. Negatif olma ihtimali bunun nedir? bir bölü dört. Yanına bir bölü dörtü de koydum. Bir de ne diyor bize? Kız çocuğu olma ihtimali diyor. bir bölü iki de yazıyorum yanına. bir bölü otuz iki şeklinde çıkıyor gençler. Aman bu kız ve erkek işlerini unutmayın. Sorularda muhakkak ben size söyleyeyim. Şıklarda bir bölü on altı da vardır yani. Muhakkak vardır, yazarız yani orada. Unutursan uyursan diye o soru oradan kaçabilir. Onu da söyleyelim size genç arkadaşlar. Geldik bugünkü dersimizin sonuna. Kendine çok dikkat et.